Ee, o zaman o kemalatı görecek, takdir edecek, istihsan edecek, maşallah diyeceklerin vücudunu ister. Kemalat daimi ise o zaman tezahür de daimi olacak. Tezahür daimi ise o tezahürü gören, takdir eden, maşallah diyenlerin vücudunun da devamlı olması lazım gelir. Yani daimi kemalat ise daimi tezahür ister. O zaman daimi kemalat daimi tezahür ister. Daimi tezahür edeceği demek ki meskenleri, mekanları ister. O ise takdir ve istihsan edicilerin devamlı vücudunu ister. O zaman devamlı tezahürde o kemalatı görecek, takdir edecek, istihsan edeceklerin vücudunun hem varlığını hem de devamını ister. Takdir ve istihsan edicilerin devamlı vücudunu ister. Bekası olmayan istihsan edicinin nazarında kemalatın kıymeti sukut eder. Aynı hakikate zıttıyla baktırdı. Cenab-ı Hakk'ın kemalatı var, nihayetsiz ama o kemalatı görenlerin, istihsan edenlerin vücudu devamlı değil. O zaman bekası olmayan istihsan edici kemalat en nihayet mertebede olsa onun nazarında ne yapıyor? Kemalatın kıymeti sukut eder. Bunu anlayabilmek için de Üstadımız iki tane misal vermiş haşiyede. Sanki misalin birincisi cemale bakıyor, ikincisi de kemalata bakıyor gibi. Evet, durumu emsaldendir ki bir dünya güzeli bir zaman kendine meftun olmuş adi bir adamı huzurundan tard eder. O adam kendine teselli vermek için tuh ne kadar çirkindir der, o güzelin güzelliğini nefyeder. Demek ki ulaşamadığı bir güzellik var. O zaman ne yapıyor? O güzelliğin güzelliğini nefyediyor. Güzelliğin demek güzelliğini nefyediyor. Şimdi Cenab-ı Hakk'a tatbik edersek demek ki nihayetsiz cemali var. O cemali gören, cemale meftun olan, ona iştiyak gösteren demek ki mahlukatı devam ettirmese, vefatla demek huzurundan tard etse, o zaman ne yapacak? Onun nazarında o güzellik çirkinliğe demek ki kalbolacak. Ne kadar çirkin diyecek. Devam etmeyen güzelliğe demek güzel diyemeyecek. Halbuki Cenab-ı Hak demek güzellik noktasında güzelliğini göstermek ister. O zaman demek ki güzellik devam etmeyince de güzellik ne oluyor? Çirkinliğe kalbolmuş oluyor.
İkinci her misalde şimdi kemalata bakacak. Hem bir vakit bir ayı gayet tatlı bir üzüm asması altına girer. Üzümleri yemek ister. Koparmaya eli yetişmez. Asmaya da çıkamaz. Kendi kendine teselli vermek için kendi lisanıyla ekşidir der. Üzümün demek kemalini yaptı, inkar etti. Koparmaya eli yetişmeyince, istifade edemeyince o kemalattan o zaman ne yapıyor? Kendisi ayrılan kemalattan kemalat demiyor. Onun kemalatını inkar ediyor. Kendi kendine teselli vermek için kendi lisanıyla ekşidir der, günler gider. Öyle de demek ki Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz kemalatı var. Ama o kemalatı gören, maşallah diyen, istihsan edenlerin vücudu demek devam etmesi. O kemalata güzel diyemiyor, istihsan edemiyor, maşallah demek diyemiyor. Kemalatını demek ki inkar ediyor. O zaman bekası olmayan istihsan edicinin nazarında kemalatın kıymeti sukut eder. Dolayısıyla Cenab-ı Hak demek nihayesi kemalat varsa nihayesi kemalatın iktizası devamlı tezahür etmektir. Devamlı tezahür etmek için de o kemalatı görenlerin, istihsan edenlerin vücudunda devam olmasını ister. Eğer kemalat devam olup da istihsan edenler devam olmazsa onların nazarında kemalatın kıymeti sukut eder. E, İki taraflı baktırmış oldu. O zaman kemalatın iktizası hem kemalatın devamlı tezahür edeceği daimi meskenleri hem de o kemalat görüp istihsan edenlerin vücudunun devamlı olmasını iktiza eder. Daimi bir cennet, e, o cennette de kemalata karşı istihsanın da demek ki devamlı olmasını gerektirir. Evet, şimdi de <clears throat> cemale bakalım. Hem dahi kainatın yüzünde serilmiş olan gayet de güzel ve sanatlı ve parlak ve süslü şu mevcudat, ışık güneşi bildirdiği gibi misilsiz ani bir cemalin mehasinini bildirir ve nazirsiz hafi bir hüsnün letaifini işaret ediyor. Evet, kainatta demek ki cemal-i ilahiyi gösteren deliller nelerdir dersek, mevcudatın güzel olması bir, gayet sanatlı olması iki, parlak olması üç, süslü zinetli olması dört. Demek ki cemal-i Demek ki letaifini gösteren dört tane delil. Kainattaki güzellikler, sanat, parlaklık, süslü olması. Bu dört tane delil ışık güneşi bildirdiği gibi misilsiz manevi bir cemalin mehasini bildirir. Demek böyle bir cemalin hüsnünü, güzelliğini bildirir ve nazirsiz hafi bir hüsnü letaifini işaret eder. Nazirsiz hafi bir hüsnün letaifini işaret ediyor. Üstadımız e, otuz ikinci sözde demek ki kemalat noktasında e, altıncı şuada da e, dördüncü şuada da dördüncü şuanın altı metre nuriyatmesinde de cemal noktasında e, aynı delillere bakmış. Ben sadece bir, bir iki delile böyle kısaca bir bakalım. Say, e, sayfa altı yüz yirmide hem cemal hem kemal noktasında eserde gözüken kemalat, güzellikler, fiilde olan güzelliği kemalattı. Esmadaki e, fiilde olan kemalat, güzellikler, ünvanlardaki kemalat, güzelliği, o da sıfattaki, şuunattaki, zattaki kemalat ve güzelliğini yapıyor, gösteriyor. Demek ki mevzuatta ne vardı? Güzellik vardı, sanatlılık vardı, parlaklık vardı, süs vardı. O zaman ışık güneşi bildirdiği gibi, o zaman e, asardaki, efaldeki, esmadaki, sıfattaki, şuunattaki, zattaki demek ki güzelliği gösteriyor. Oradaki hüsnü işaret ediyor. Oradaki güzelliklerden, perdelerden geçip asarda ne yapıyor? Kendisini gösteriyor. Bir hüccet olarak bunu söylemiş. İkinci bir hüccet olarak üstadımız vicdan ve kalbi delil gösteriyor. Demek ki her bir vicdan, kalp, kainattaki demek bütün güzellikler, süsler, niyasin elbette nihayesi bir cemal, kemal sahibi olan sanatkardan geliyor. Şu kainatı bu derece güzelleştiren, süslendiren ve envai mehasinle tezyin edenin nihayet derecede bir cemal ve kemalatı vardır ki şöyle yapıyor. Nihayesi cemal kemalatı olmasa e, onun icraatlarında, faaliyetlerinde, tasarrufatında o güzellikler demek o kemalat gözükemez. Vicdan ve kalp ne yapıyor? Has-ı sadıkla buna hükmediyor. O zaman vicdan ve kalbin demek ki has-ı sadıkla hükmünü üstadın delil olarak getirmiş.
Üçüncü bir hüccet, malumdur ki mevzun ve muntazam ve mükemmel ve güzel sanatlar. Mevzun, muntazam, mükemmel ve güzel sanatlar gayet güzel bir programa ısrar eder. Demek bir program olmadan böyle bir güzelliği, böyle bir mükemmelliği netice vermez. Mükemmel ve güzel bir program ise mükemmel ve güzel bir ilme, ve güzel bir zihne ve güzel bir kabiliyet ruhiye davet eder. Demek ruhun manevi güzelliğidir ki ilim vasıtasıyla sanatında tezahür ediyor. Demek ki ilk kaideyi söyledi. Ruhtaki demek ki manevi güzellikler ilim vasıtasıyla, ilmin getirdiği plan ve program vasıtasıyla sanatında ne yapıyor? Kendisini güzellik, kemalat olarak gösteriyor. İşte şu kainat hadsiz measinin maddiyesiyle bir manevi ve ilmi measinin tereşşuhatıdır. O zaman demek Cenab-ı Hakk'ın kutsi mahiyetinde nihayetsi bir cemal ve kemal var. O cemal ve kemal ilim vasıtasıyla program dahilinde ne yapıyor? Kainatta, mevcudatta, mahlukatta tezahür ediyor. Şu kainat hadsiz measinin maddiyesiyle bir manevi ve ilmi measinin tereşşuhatıdır. Bu ilmi ve manevi measin ve kemalat elbette hadsiz bir sermedi hüsnün ve cemalin ve kemalin cilveleridir. Dördüncü hüccet, yani kainatta gördüğümüz güzellik, sanat, e, parlaklık, nasıl Cenab-ı Hakk'ın cemalinde hüsnü işaret ediyor? Dördüncü hüccet, malumdur ki ziyayı verenin ziyadar olması lazım. Tenvir edenin nurani olması gerek. İhsan gınadan gelir. Zenginliği olmayan ihsan edemez. Lütuf latiften zuhur eder. Madem öyledir, kainata bu kadar hüsün ve cemal vermek ve mevcudata muhtelif kemalat vermek, ışık güneşi gösterdiği gibi bir cemal sermediği gösterir. Yani ziya verenin ziyadar olması lazım geldiği gibi her cihette demek ki cemal sahibi, hüsün sahibi olacak ki mevcudata, mahlukata cemalini, hüsnünü yapsın, versin. Ee, mevcudatta, mahlukatta gözüken o cemal, o hüsün onların zatından olmadığının delili onların bir müddet sonra sönmesi. Arkasından gelenlerin de aynı kendileri gibi parlaması onların kendi zatı olmadığını, e, hüsün ve cemal sahibi olan bir zatın mevcudat mahlukat aynalarını farklı farklı güzelliklerde tekrar tekrar güzelleştireni yapıyor, gösteriyor. Dördüncü hüccette bunu göstermiş. Beşinci hüccette de Ee, onu da okuyalım. Beşinci hüccet. Malumdur ki üç dört muhtelif yoldan gelenler aynı bir hadiseyi söyleseler, yekini ifade eden tevatür derecesinde o hadisenin kat'i vukuuna delalet eder. İşte meşrepçe ve meslekçe ve istidatça ve asırca gayet muhtelif ayrı ayrı bütün muhakkikinin muhtelif tabakatından ve evliyanın muhtelif turuklarından ve asfiyanın muhtelif mesleklerinden ve hükemâ-i hakiyenin muhtelif mezheplerinden olan bütün ehli keşif ve zevk ve şuhud ve müşahede, keşif ve zevk ve şuhud ile ittifak etmişler ki kainat mezarinde ve mevcudat aynalarında görülen measin ve kemal bir tek zat-ı vacib vücudun tecelliyat-ı kemalidir ve cilve-i cemali esmasıdır. O zaman demek bütün evliyaların, asfiyaların keşifleri, zevkleri, şuhutları. Bu akılla, kalple demek ki keşfiyatta olduğu gibi mevcudat aynalarındaki demek ki keşfiyatları, ki mevcudat aynasındaki gördükleri ayrı ayrı güzellikleri, kemalatları olan şuhutları demek ki burada manevi alemde demek gördükleri keşifler, zevkler, şuhutlar Cenab-ı Hakk'ın demek ki kemalinin tecelliyatı olduğunu, esmasının cemali, cemalin cilvesi olduğunu demek ki ittifak etmişler. Evet. Demek ki mevcudatta gözüken güzellik, sanatlılık, parlaklık, süs ve ışık güneşi bildirdiği gibi nereden geliyor bunların demek menba neresi? Misilsiz manevi bir cemalin measinini bildirir ve nazirsiz hafi bir hüsnün letaifini işaret ediyor. Haşiye, ayna misal mevcudatın birbiri arkasında zeval fenalarıyla beraber arkalarından gelenlerin üstünde ve yüzlerinde aynı hüsnü cemalin cilvesinin bulunması gösterir ki cemal onların değil. Belki o cemaller bir hüsnü münezzeh ve bir cemal-i mukaddesin ayatı ve emaratıdır. Demek mevcudatta gözüken güzellik eğer o mevcudatın, mahlukatın zatından olsaydı hiç sönmemesi lazım gelirdi. Yani onların sönmesi ama arkasından gelen aynaların da aynı tarzda demek ki güzellik noktasında, parlaklık noktasında gözükmesi gösteriyor ki o güzellik demek ki parlaklık eşyanın demek zatından değil. Mevcudat aynasını güzelleştiren, parlaklaştıran, sanatlı, zinetli yapan, zengin olan demek bir zat var ki Söndürdüğü güzelliği arkasına gelen aynada da gösteriyor. Onda da güzelliği tekrar söndürünce onun arkasından gelen de onların üstüne de tekrar tekrar gösteriyor. Demek ki daimi olan, baki olan, gayet yüksek olan güzellik var ki aynalarda ne yapıyor? Tezahür ediyor. O zaman o güzellikler demek ki mahlukatın zatından değil. Değil mi? O güzelliklerin sönmesi bunun bir deliliymiş. O münezzeh hüsün, o mukaddes cemalin cilvesinden esmalarda belki her isimde çok gizli definleri bulunduğunu işaret eder. Demek ki o güzellikler öyle birisinden geliyor ki her isimde çok gizli definler bulunduğunu işaret eder. Her ismin demek ki pek çok ne var? Güzellikleri var. Her bir ismin demek ki getirdiği hakikatlerin pek çok ne var? Ayrı ayrı güzellikleri var. O güzellikler define olarak define teşbih edilmiş. Yani insanın bir hazineye, defineye olan ihtiyacı neyse, demek ki o güzelliklere olan ihtiyacımız ne teşbih edilmiş? Bir hazineye, defineye teşbih edilmiş. Maddi hayatın idamesi için hazine neyse, mevcudatın, mahlukatın da vücuda gelmesi, vücutta devam etmesi noktasında demek ki Cenab-ı Hakk'ın esmasına olan ihtiyacı, o güzellikler olan ihtiyacı define gibiymiş. İşte şu derece âli, nazirsiz, gizli bir cemal ise. Şimdi böyle bir cemal var. Cemalin iktizası nedir? Şimdi kemalatın iktizası, kemalat ne yapacaktı? Ee, kemalat devamlı tezahür edecekti. Devamlı tezahür etmek için de tezahür edecek mekanlar, o tezahürü demek görecek, takdir edeceklerin vücudun devam olması isterdi. Şimdi cemal noktası hangisine bakacağız? Madem böyle bir cemal var, işte şu derece âli, nazirsiz, gizli bir cemal ise, demek ki aynada gözüken güzellik ayrı, bize o güzelliği gösteren güneşte güzellik ayrı. Onun için o güzelliği nedir? Aynada gözükenle güneşteki gözüken de farklı işaret olarak âli olarak söyledi. Mevcudatta gözüken güzellik var. Bir de onları güzelleştiren güzellik sahibi var. Elbette o güzellik, mevcudatta gözüken güzellik demek sadece bir cilve, sönüp demek ki geçecek olan, mahlukat aynasına kayıtlı olarak gözüken demek bir güzellik. O zaman hem yüksek olan hem de daimi olan demek bir güzellik var. O nedir? Âli. İşte şu derece âli, nazirsiz, gizli bir cemal ise kendi mehasinini, kendi güzelliklerini bir miratta görmek ve hüsnünün derecatını ve cemalin mikyaslarını zişur ve müştak bir aynada müşahede etmek istediği gibi kendi güzelliklerini kendisi demek ki görmek, çeşitli demek ki aynalarda bu demek ki o güzellikleri şuur edecek, o güzelliklere iştiyak gösterecek demek, aynalarda müşahede etmek istediği gibi başkalarının nazarıyla dahi sevgili cemaline bakmak için görünmek ister. Demek iki vecihle kendi cemaline bakmak. Biri, her biri başka başka renkli olan aynalarda bizzat müşahede etmek. Demek ki aynalarda güzellikleri ne yapıyor? Aynaların mahiyet aynasına göre farklı farklı gözüküyor. Ve başka başka renkli olan aynalarda bizzat demek ki müşahede etmek. Diğeri, müştak olan seyirci ve mütehayyir olan istihsancıların müşahedesiyle müşahede etmek ister. Demek hüsn ve cemal görmek ve görünmek ister. Görmek, görünmek ise müştak seyirci, mütehayyir istihsan edicilerin vücudunu ister. Ee, Ahmet abi vaktimiz oldu mu? Bunu ispat etti. Bir cemal hakikat varsa mutlaka o cemal ne yapacak? Kendisini gösterecek. Hem demek ki kendi güzelliğini kendi görecek, hem de başka nazarıyla demek güzelliğine bakacak. Bu ahirete nasıl delildir? O delalet cümleleri var. Bir çıkalım, tekrar e, bağlanalım. O delalet cihetine öyle bakalım. Yani son bir dakika içerisindeyiz.
Tamam inşallah abi.
Kendi cemaline bakmak. Biri, her biri başka başka renkli olan aynalarda bizzat müşahede etmek. Bir müştak olan seyirci ve mütehayyir olan istihsancıların müşahedesiyle müşahede etmek ister. Demek hüsn ve cemal görmek ve görünmek ister. Şimdi, hem de demek bakacak. Görmek, görünmek ise görmek için, görünmek için müştak seyirci, mütehayyir istihsan edicilerin vücudu ister. O zaman ee, o Cenab-ı Hakk'ın demek ki güzelliğini hayretle bakacak, iştiyak gösterecek, seyredecek demek ki istihsan edicilerin vücudunu ister. Hem kendi güzelliğini daimi görmek için daimi demek ki aynalar ister görmek noktasında. Görmek noktasında da o güzelliği görecek, iştiyak gösterecek, hayretle bakacak, istihsan edecek seyircilerin vücudunun varlığını ve devamını ister. Hüsn ve cemal ebedi sermedi olduğundan müştakların devamlı vücutlarını ister.
O hüsn ve cemal ebedi sermedi olduğu için devamlı demek hüsn ve cemalini göstermek isteyecek, devamlı bakmak isteyecek. Dolayısıyla aynaların devamlı olmasını ister demek bir delil. Diğer bir delil de görünmek noktasında hüsn ve cemal ebedi sermedi olduğundan müştakların vücutlarında devamlı olması ister. Çünkü daimi bir cemal ise zail bir müştaka razı olamaz. Zira dönmemek üzere zevale mahkum olan bir seyirci, zıttına düşünüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın cemali var. Cemalini kendisi gördü. Ee, aynalar şuur sahibi, ne gösterdiği de şuur ediyor ve o cemali iştiyak gösteriyor. Ee, ama daha sonra o güzellik, bir güzellikleri göremiyor. Güzelliğin görmesi kesiliyor. O zaman ne olur? Dönmemek üzere zevale mahkum olan bir seyirci zevalin tasavvuruyla muhabbeti adaveti dinler. Hayreti istifafa, hürmeti takire meyleder. Çünkü hodgam insan bilmediği şeye düşman olduğu gibi yetişmediği şeye de zıttır. Evet, bilmediği şeye düşman, öyle de yetişmediği şeye de zıttır. Ona da düşman. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın güzelliğine devamlı olarak demek yetişemeyince o güzelliği olan muhabbeti adavete dönüyor. O güzelliği olan hayreti istifafa dönüyor. Güzelliği olan hürmeti takire dönüyor. Halbuki nihayetsiz bir muhabbet, hadsiz bir şevk ve istihsan ile mukabeleye layık olan bir cemale karşı, evet, bu cümlenin altını çizmek lazım. Cenab-ı Hakk'ın cemali nasıl? Nihayetsiz bir muhabbet etmeye layık, hadsiz bir şevk, şevke layık, hadsiz bir istihsanla mukabele demek layık olan bir cemal, ama benden çıkacak, bu cemali göremeyeceğim demek ki kaybolacak diye ona olan muhabbet adaveti dönünce, hayreti istifafa dönünce, hürmeti takire dönünce sınırlı bir adavet, kin, inkarla mukabele eder. Bu cümle hakikaten çok güzel. Halbuki nihayetsiz bir muhabbet, hadsiz bir şevk ve istihsan ile mukabeleye layık olan bir cemale karşı zımnen bir adavet ve kin ve inkar ile mukabele eder. İşte kafir Allah'ın düşmanı olduğunu sırrı bundan anlaşılıyor. Madem o nihayetsiz saaviyeti cud, o misilsiz cemali hüsün, o kusursuz kemalat, ebedi müteşekkirleri, evet, saaviyeti cud ne ister? Ebedi müteşekkirleri, misilsiz cemali hüsün müştakları, kusursuz kemalat müstahsinleri iktiza ederler. Halbuki şu misafirhane dünyada görüyoruz, herkes çabuk gidip kayboluyor.
Nihayesiz saadet vücut var ama müteşekkirler ebedi değil. Misilsiz cemali hüsn var ama müştakları ebedi değil. Kusursuz kemalat var ama müstahsinleri demek ki kayboluyor. Çabuk gidip kayboluyor. O saadetin ihsanını ancak az bir parça tadar. İştahası açılır fakat yemez gider. O cemal, o kemalin dahi ancak biraz ışığına, belki zayıf bir gölgesine bir anda bakıp doymadan gider. Halbuki ihsanın gereği devamlı ihsan etmekti, gözükmemiş oluyor. Cemalin gereği devam etmek, o güzelliği görmek ve göstermekti, gözükmemiş oluyor. Kemalatın gereği devamlı tezahür etmekti. Tezahür edeceği mekanlar, istihsancıların devamlı olmasını iktiza ediyordu. Gözükmemiş oluyor. Demek bir serengâh daimiye gidiliyor. Elhasıl nasıl ki şu alem bütün mevcudatıyla Sahibi Zülcelal'ine kati delalet eder. Sahibi Zülcelal'in de sıfat ve esma-i kutsiyesi dair ahirete delalet eder ve gösterir ve ister. Evet. <clears throat> Demek ki bu üçünü birden özetlemiş oldu. Cenab-ı Hak demek ki ihsanlarda bulunuyor. Biz de o ihsanları az bir parça tadıyoruz. İştahımız açılıyor. Arzu ediyoruz ama elimizden demek ki çekilip alınıyor ihsanlar. Sonra da ihsanlara mazhar olanlar idam ediliyor. Demek bu olamaz. Cemal ve kemal gösteriliyor. O cemal kemali demek bir derece görüyor, istihsan ediyor, iştiyak gösteriyor. Daha sonra demek ki o cemal ve kemaller gözüktüğü mevzuat malka kırılıyor. O cemal kemali görenler de, bir derece görenler de idam ediliyorlar. Demek ki bunun için olamaz. O zaman o ihsana layık demek ki tarzda ihsandan istifade edilecek, daimi olarak istifade edecek demek ki mekanları ve o ihsandan istifade edecek muhtaçların devamlı olması demek ki iktisadi gibi o cemal ve kemalinde devamlı tezahür etmesini ondan istifade eden müştakların, müstahsinlerin de vücudun demek ki devamlı olacağı bir cennette dar-ı saadet ne yapıyor? İktiza ediyor. Yoksa gördüğümüz ihsan hakikati zıttına hitap ettiği gibi e, cemal ve kemal hakikati demek ki zıt bir ikrar ediyor. O ihsana, o cemale, o kemalden istifade edenler e, adalet edecek, tahkir edecek, e, demek Cenab-ı Hakk'ın e, saadetini inkar edecek demek ki bir şekilde girmiş oluyor. Bu da demek nedir? E, kainatta gözüken ihsan hakikatine, cemal ve kemal hakikatine zıt. Elhasıl nasıl ki şu alem bütün mevcudatıyla Sani Zülcelal'ine katı delalet eder. Buradaki mevzu itibariyle Cenab-ı Hakk'ın ihsanına, cemaline, kemaline demek ki delalet eder. Sani Zülcelal'inde sıfat ve esma-i kutsiyesi dar ahirete delalet eder ve gösterir ve ister. İnşallah.